Merhaba herkese.
Merhaba.
Bugün Sivas'ta en sevdiğimiz aktivitelerden birini yapacağız. En sevdiğimiz yerlerden birine gidiyoruz. Nereye gidiyoruz?
Yemeğe gidiyoruz.
Ne yiyeceğiz?
Döner yiyeceğiz.
Döner dedin ama sadece döner lafıyla öyle özetlenecek bir şey değil o. Burası mis kebap. Biz ikimiz de Türkiye'nin pek çok yerinde döner yedik değil mi?
Evet.
Yani Samsun'da, Ankara'da, ne bileyim
Erzincan'da bile yedik.
Erzincan'da yedik evet.
<laughs>
Ama gerçekten dürüst olayım. Samsun dahil. Mis kebapta yediğim döner yani sanırım evet. Benim için Türkiye'nin en iyisi. Senin için
Evet. Şu an birinci sırada.
değil mi?
Mis döner.
Mis döner. Yani lezzet noktasında daha iyisini görmedim. Gören varsa.
Biz ilk Sivas'a taşındığımızda mis döner yoktu. Has döner vardı.
Ha. Aha.
O zaman oraya gidiyorduk. Ama orası da her zaman güzel olmuyor. Bazen eti kokuyor.
Evet.
Denk gelmiyor.
Burada hiç olmadı mesela.
Ama burada hiçbir zaman koku olmadı. Beni de et kokusu çok rahatsız ediyor.
Evet, Elina her eti yiyemiyor. Ben her eti beğenmiyorum. Yiyebiliyorum. <laughs> Bir de şöyle bir şey var. Mis Döner Sivas'ta aslında bizden çok önce varmış. Biz gelmeden çok önce varmış ama bir sebeple kapatmış. Hatta Has Döner'le Mis Döner'in sahiplerinin kardeş olduğu ve birbirine rakip iki kardeş olduğuna dair de böyle hikayeler var. Ama biz geldiğimizde açılmamıştı. Daha sonra sanırım şöyle bir pandemiden önceydi. Yani 2019 muydu? Sanırım değil mi? 2019'da tekrar açıldı.
Tam hatırlamıyorum açı.
Bir de bizim için tabii önemli noktalarından bir tanesi Elmira'nın da yiyor <laughs> biliyor olması. Bir de her şeyi yemiyor. Yani yemek seçen bir çocuk değil ama her şeyi de yemiyor.
Yani sevdiği yemekleri var özellikle dışarıda.
Evet.
Hani ev yemekleri yiyor ama dışarıda her yemeği yemiyor.
Dışarıda mesela. Evet. Dışarıda her yemeği yemiyor maalesef. Bunu bayağı keyifle yiyor bir de. Duydu mu?
Yok, uyumadı da güneş tam gözüne vuruyor. Şunu kapatmaya çalışıyorum ama bir işe yaramıyor.
Şurada da tiyatro binası var. Bak tiyatroya gitmeyeli de bayağı oldu ha. Pandemiden beri gitmedik. Tiyatro oyunları çok başarılıydı ya burada.
Evet. Biz o sezondaki bütün şeylere gittik değil mi? O sene bütün hepsine gittik ve hepsi çok güzeldi.
Hepsine gittik. Evet. Ya burada Shakespeare izledik ya. Daha ne olabilir yani?
Beğenmediğimiz bir şey yoktu.
Ha evet, hiçbir oyuna bu da olmamış demedik mesela. Çok güzeldi.
Ve fiyatı çok uygundu.
Evet. Oyuncular çok iyiydi mesela. Şeyde o tiyatronun oyuncuları hiç beklemediğim kadar iyilerdi. Adamlar Shakespeare Bir oynadılar.
Shakespeare'e gittik. Sonra bir tane şey vardı.
Çok iyiydi mesela.
Atatürk'le ilgili.
Ha evet. 19 Mayıs'la ilgili. Evet.
19-19 mu neydi? Öyle bir şey. O da çok güzeldi.
19 Mayıs'la ilgili bir oyun vardı. Bu arada konu nasıl tiyatroya geldi bilmiyorum. Şu an Mis Kebap'a geldik. Mis Kebap. Biz niye Mis Döner diyoruz bilmiyorum ama
Ya kafe mis kebap ama
ismi Mis Kebap ama herkes burayı döneriyle biliyor. Çünkü döneri çok güzel. Bakalım bakalım, bayağı kalabalık. Evet, buranın olumsuz taraflarından bir tanesi de bu. Bak bak. Sanki yer yok gibi ama.
yer bir soralım.
Kolay gelsin. Aşağıda yer var mı acaba?
Ya
Bakmak lazım.
bir bakın da biz şey.
Bir bakıp söyleyebilir misiniz? Söyleyebilirseniz. Hı hı.
Evde her gıcırtıdan uyanan bir çocuk o kadar gürültüde uykuya dalıyor.
Yani şurada nasıl uyuyabildin Elmira burada yani?
Yani bizim evde yerler biraz gıcırdadığı zaman hemen uyanıyor.
Hazır Elmira uyuyorken <laughs> biz yiyelim.
Fırsat bu fırsat.
Bir soğanı var. Salatası var. Bekliyoruz. Biz genelde alt kata oturuyoruz. Üst kat çok çok kalabalık oluyor çünkü. Değil mi?
Evet. Üst kat çok kalabalık ve gürültülü.
Her zaman öyle oluyor.
Burası evet her zaman. Burası biraz daha sakin oluyor.
Evet.
Ama yine de kalabalık var. Bütün masalar dolu. Ve genelde öyle oluyor.
Bütün masalar dolu. Evet, hakikaten yer yok. Hatta videonun başında gördüğünüz gibi ilk başta soruyoruz aşağıda yer var mı diye. Ona göre bizi indiriyorlar. Burayla ilgili ilginç bir şey söyleyeyim. <laughs> Burası pazar günleri kapalı. Yani Sivas'ın en meşhur dönercisi. Şehrin en kalabalık olduğu gün, yani merkezin en kalabalık olduğu gün kapalı. Alt katın olumsuz taraflarından biri böyle çok biraz havasız, basık.
Basık biraz.
Servis nispeten geç. Yani döner sonuçta bu. Özel pişirmiyorsun.
Zaten pişmiş olan sadece tabağa konuluyor.
Laps diye gelmesi lazım yani. Evet. Ama bir lezzeti var ki her şeye değer yani. Bir de şey çok ilginç. Mesela ekstra olarak tabakta istediğin zaman hemen geliyor. Ben dürüm seviyorum mesela. Dürüm gecikiyor. Aslında aynı şey. Bekliyoruz. Adisyon da geldi. Ama daha sipariş gelmedi.
Normal tabakta söylesen çoktan yerdik. Hep senin şu durum isteme yüzünden.
Oley geldi.
Hadi çabuk yiyelim.
Evet. Elvina'nın telaşını görüyorsunuz. <laughs> Sıcak dürüm yeme heyecanı. <laughs> Sıcak döner ilk defa. Şöyle bir tabakta geliyor. İkinci tabak da var. Ama ikinci tabak inanılmaz sıcak.
Çok sıcak.
O yüzden uyarıyorlar. Peki ben de dürüm aldım. Şimdi Elmira <laughs> uyanmamakta
Tamam.
ısrar ediyor. Aha uyandı. Oy kızım. Bak nereye geldik Elmiracığım bak. Valla ben dayanamadım. Bir yarım porsiyon daha söyledim. Elmira ile bir porsiyonu paylaşacağız. Elmira, nereye geldik bebeğim biz? Nereye geldik? Gidiyor gidiyor. Nereye geldik tatlım biz? Hı? Evet. Elmira ile paylaşacağımız porsiyon da geldi. Kızım bak ne geldi Elmiracığım bak. Ne geldi bebeğim bak. Götürüyor hiç acımaz vallahi. Uykuluyken bile yiyebiliyor bunu. <laughs> Kızım.
Давай разверну тебя в эту сторону к столу.
Ne yiyorsun bebeğim sen?
Горячая тарелка, не трогай, ладно?
Şöyle koyabilirsiniz. Teşekkürler. Ne diyor?
Bak. Demek dürüm istemeseydik daha çabuk gelebilirdi.
Nasıl?
Dürüm istemeyince hakikaten daha çabuk geliyormuş.
Ben diyorum hep senin durum yüzünden. <laughs>
Buradaki dürümlerde bir farklılıklar var. Mesela Samsun'daki dürümler genelde lavaşa sarılarak yapılır. Et dönerde, tavuk dönerde. Eğer dürüm alacaksanız lavaş kullanılır ama burada mesela pide ekmeğine sarıyorlar.
Да, салат. Ты мясо кушай. Салат у нас и дома есть.
Bilmiyorum. Buraya gelip de salata mı yiyeceksin ya?
Salata evde var Elmira ama döner evde yapılmıyor. <laughs> O yüzden burada döner ye. Мясо, да.
Elmira'nın en çok sevdiği şeylerden biri de ayran tabii. Küçüklüğünden beri içiyor ayran ya.
Başka hiçbir içecek içmiyor.
Başka bir çay seviyor. Döneri de ihmal etmiyor tabii arada. Gömüyor. Elmira'cığım ne yiyorsun sen? Hı? Ne yiyorsun bebeğim?
Döner. Голубая, да.
Allah bu. Şu an
Ay.
beni dilsel olarak bile dışlıyor. Hiçbir şey söylemiyor Türkçe. <laughs> Tamamen Rusça'ya döndü. Evde görüşürüz Elmira'cığım. Yarın gelirsin bana sabah. Kalk kalk. Evet, toplanıyoruz. Elmira neredeyse bir porsiyonun tamamını yedi.
Я тебе
Dönerimizi yedik ve çıktık. Vallahi burası da Mücahit gibi tadını hiç değiştirmeyen yerlerden değil mi? Burada da mesela kötü bir döner yeme şansın yok. Bu arada direkt İstasyon Caddesi'ne çıkıyor burası. Yani şöyle. Bu yoldan direkt bir iki adım sonra hemen İstasyon Caddesi'ne çıkıyor. İstasyon Caddesi'nin de tren garının tarafında. Ankara'dan özellikle hızlı trenle gelecek olanlar direkt buraya gelip öğle yemeğini halledebilirler.
Gelen de yemeden gitmek istemiyor.
Ha, bu arada fiyat da çok iyiydi. Toplam 3 porsiyon döner yemiş olduk.
3 porsiyon döner yedik. 3 tane de ayran.
3 tane de ayran içtik. Toplam 510 TL ödedim.
Çok iyi.
Ben daha fazla bekliyordum.
Ben 650 civarı bekliyordum.
Evet.
600 dönerler, işte 20-20'şerde şey diye. Demek ki dönerin fiyatı çok öyle pahalı değil.
Evet. Elmira da bugün çok güzel yedi.
Evet. Emira.
Genelde yarım porsiyonu bitirmiyor.
Evet. İlk kez bir porsiyonun %90'ını yedi yani.
Bu sefer bir porsiyonu neredeyse <laughs> tamamını kendisi bitirdi. Evet.
Evet, o yüzden 3E ailesi mutlu ve tok olarak <laughs> çıkıyor. O zaman bize şimdi iyi gezmeler.